Kooperatif Genel Kurulunda tutanakları imzalanması hususunda divana yetki verilmesi gerekir mi?
Şimdi bu sorumuza karşı bir soruyla cevap verelim. Genel kurul divana tutanağı imzalama yetkisi vermezse ne olacak? Böyle yetki vermedi. Divan başkan ve üyeleri genel kurul evraklarını o zaman imzalamayacaklar mı? Çünkü oylamaya sunduk diyelim. Ancak divana toplantıya katılan ortaklar tutanakları imzalama konusunda yetki vermedi. Onlar da imzalamadı. O zaman ne olacak yani? O bakımdan uygulamada zaman zaman şöyle karşılaşılmakta. Genel kurul divan başkan ve üyelerinin genel kurulun tutanaklarını imzalaması hususunda divana yetki verilmesi şeklinde gündeme maddeler konulduğuna maalesef rastlanılmaktadır. Ticaret Kanunu'nun 422. maddesinin 1. fıkrasına göre genel kurul toplantı tutanağının toplantı veya divan başkanlığı tarafından imzalanacağı, aksi halde geçersiz olduğu açıkça hükme bağlanmıştır. Şu halde kanunun bu emredici hükmü karşısında genel kurul gündeme böyle bir madde konulup konulmamasının, konulmuş ise genel kurulda tutanakları imzalaması ya da imzalamaması yönünde karar almasının herhangi bir hukuki değeri bulunmamaktadır. Yani kısaca ve özetle genel kurulda divana böyle tutanakları imzalaması konusunda yetki verilmesi ilişkin madde konulması gereksiz olduğu gibi varsa bile bunun oylanması da gereksizdir. Bunu özellikle belirtelim.